Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, Skywars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ertuğ var.
Merhaba.
Arkadaşlar hemen e, oyunumuza geçelim. Zaten ilk videoyu izlemediyseniz direktmen e, bu videoyu izlemeden oradaki e, kanalımdan, e, profilimden, kanalımdan e, direkt gidin izleyin. Çünkü ben orada nasıl takım oluşturulacağını falan anlattım. O videoda da söylediğim gibi biz çok iyi oynayamıyoruz arkadaşlar. Ama birinci olmaya çalışacağız. Videodayız yazdı.
Yok bir tane adam parti attı. Ya ben ben
Evet.
belki videodan sonra alırım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz hangi takımdayız?
Tabletim asla.
Hemen bir bakayım.
Bu var mı? Mavi, kırmızı, yeşil, sarı, turuncu.
Arkadaşlar biz sarı, biz sarı takımdayız. Şimdi Ertuğ, şu mağaranın içinde e, bir sürü kutu var.
Hı.
Ondan dolayı direkt mağaranın içine gideceğiz.
Harbi.
<laughs> Koş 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 koş.
Ne Allah ne verdiyse al, ben yay buldum. Al bunu, bunu al, bunu al. Abi yay var. Al. Ben gider. O sende demir kılıç.
Evet buldum. Koş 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 koş.
Abi çabuk aç gidelim.
Tamam.
Abi burada senin yayların. Burada alev topu, elmas. Burada, burada da yaylarım var.
Tamam.
Bu, bu, bu. Al bunu da çık.
Ok yalnız bunlar. Adam atıyor.
Ah, çok fazla atıyorlar. Abi, abi.
Aa, aa.
Abi kaç kere kaç kaç. Abi biri bana mı?
Bak şurada yay.
Ben kendi yerime gidiyorum. Öldüm.
Nasıl becerdin?
Abi e, teşekkür ediyorum.
Nasıl becerdin?
Çok korudum.
Nasıl becerdin ölmeyi?
Aşağı atladım. Bak orada işte parçalarım yok.
<laughs>
Yani abi.
Al işte. Bu arada ben de inanılmaz derecede oyun kastı. Eğer videoda görünüyorsa bilmiyorum. Ondan dolayı ben ok falan kullanamadım.
Kullansam alacak mı?
Bilmem.
Hadi hemen başlat da.
Eğer açılırsa. Hemen başlatıyorum.
Bu beş, dört, üç, iki git abi. Bak bu adamların altında bir şeyler yazıyor. Nonis, Sunny, Panda. Bizim altımızda neden hiçbir şey yok?
Ben nereden bileyim?
Ben mesela bu adamla Among Us. Ha adamların ismi gerçek bu. Böyle Among Us, Nonis, şey.
Adamın gerçek adı o. Büyük bir ihtimalle üstteki oyundaki adı.
E abi ne yapacağız?
Hangi takımız biz? Mavi takımız.
Mavi.
Şimdi ben şurada arkadakine gideceğim, sen öndekine git. Oy.
Baş başlar başlamadı sonra. Abi burada yay var, ok da var.
<laughs> Tamam.
Burada da var. Alırsın. Abi dikkat et, boşluk var.
Nerede? Ertuğ yetişemedim.
Yetişme, gerek yok. Ha sen bu. Kim burada bunlar var. Abi gel, burada demir kılıç var.
Bak burada adam yaşıyor. Bu arada ben full set oldum, haberin yok.
Ben de olmadım o yüzden. Aha elmas kılıç aldım ben.
Tabii videoda olan sensin ya, al sen.
Ya abi ne yapayım? Ben karşıya yol çekiyorum. Gel.
Ben de buradaki adaya geldim.
Ya hiç yardıma gelmeyeceksin yani. Abi blon kalmak. Abi aşağı düştüm.
Sen nasıl becerdin aşağı düşmeyi?
Ya abi nasıl becerdin ama hiç yanıma gelmiyorsun. Sen de düşeceksin. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ay ben de...
Abi ne yapıyorsun ya?
Ay zıpladım ben, zıplamadım.
Ya abi neyse. Neyse.
Tamam Ertuğ'cum, özür dilerim seni sinirlendirdiysem. Her şeyi alıp da kaçır.
Abi hiç böyle oynayamıyoruz ya.
Tamam çok özür dilerim arkadaşlar, sizden de özür diliyorum. Çok özür dilerim.
Ya abi. Hadi başla şunu.
Zaten videonun başında da biz çok pro oynuyoruz dedim ya ben.
Evet.
Hani süper oynuyoruz dedim.
Ya ne bileyim böyle bir, bir şey ikinciye falan kalırız böyle yeniliriz.
Ertuğ burada az önce oynayan adamlar.
İki maçtır okul ölüyorum.
Aferin sana.
Birisini de çakıştım, birisini adam oklayarak.
Yerimde duracağım.
Ya elmas kılıcım vardı. Ben bütün hepsini pişirecektim. Demir zırhım vardı.
Ben de diyorum çocuk niye ben full set dediğinde e, neden acaba ben de full setiyim diye sorgulamadım. Ne çocuk zaten demirden full set.
Ben fırsatıyım. Ayakkabım yoktu.
Az önce dedin ya.
Ayakkabım yoktu.
Yemin et.
Ama ayakkabı değişiyor.
Tamam artık çok özür dilerim. Göğüslük zaten e, kafaya takılan değil mi? Göğüslük.
Aynen.
Tamam.
Ben şu üsttekine gidiyorum. Hadi. Neden gelmiyorsun? Ben tek başıma oynuyorum.
Tamam.
Abi sen bunu
Tamam ben üsttekine ve bunun altındakine gideceğim.
Allah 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 Allah. Abi abi bari şeyi bana verseydin iki tanesini ne yapacaksın sen? Koy.
Alamıyorum öyle bir şey.
Ya abi ya. Tamam hadi gel gidelim.
Yok ben.
Ya bak öleceğiz işte.
Oo, ben ben evin içine girdim.
Gel içeri gir. Yay da yok ki.
Adamlar gelecek mi? Geliyorlar mı?
Bakıyorum. Tam gitti ya.
Yol çeksene. Şuradan çalışacağım. Tamam belki bir şey. Oha tamam.
Evet.
Bakayım bu. Abi gel, burada da var zaten. Ya abi.
Evet. Efendim Ertuğrul?
Al abi al. Hepsini sen al. Hiçbir tane zırh.
Az önceki demir kılı...
Hiçbir tane. Abi orada iki tane demir.
Ertuğrul tahta kılıçla savaşa gireceğim şu anda.
Abi orada iki tane demirden şey var.
Ne? Ben niye görmedim? Al.
Şu mu?
Hayır.
Ha ben.
Demir demir tamam. Ertuğrul öleceksin değil mi?
Yeah. Aa. Hem de arbaletli yay buldum. Sen aldın mı?
Nerede?
Evet ben de.
İstersen at da hani ben...
Ben koyuyorum şuraya. Bu al. Bu al.
Nerede adam?
Bunlar adam.
Burada bir şey kalmış mı? Bırakmış mı?
Yok, hiçbirini bir şey bırakmadım.
İşte birisi bir yere oldu mu?
Abi ayrı duruyoruz farkında mısın?
Evet farkındayım.
Ha.
Evet bayağı ayrıyız.
Abi!
<laughs> Efendim?
<laughs> Ya abi ya!
Aa, Ertuğrul özür dilerim.
Abi!
Altına blok koymam lazım.
<laughs> Abi neden bırakmayayım ben ne yaptım?
Çok özür. Ya.
Ender Pearl'üm vardı, ben neden atmadım? Of! Of be! Arbalet be! Abi! Hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet öldüm. Ya abi ne yapayım?
Adam dibine girdi sen. Aa bir kişi kalmış be. Ya neden bu adam mesela sıfır blok kırdığı için?
Peki bu adam niye uçuyor?
Peki bu adam neden sıfır blok kırdığı için birinci? Neyse hadi.
Mesela ben bir blok kırmış olsaydım ben mi burada olacaktım?
Abi yeniden önce oynar ya şurada. Yeniden önce. Bir kere ona tıklasa. Şimdi.
Bence de işimize yarayabilir.
Hadi çabuk başlat artık abi ya.
Tamam artık kızma.
beş, dört, üç, iki, bir, iki, bir, beş, dört, iki, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Koş, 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 koş.
Ha.
Çok iyi.
Sıfır dedim ama tam sıfır olsun. Mesela bak şimdi.
Evet bence de. Bu arada Bedwars'a da arkadaşlar eğer bu videoya e, çok güzel like, like, like gelirse ve yorumlarda da belirtirseniz hem bu Skywars'ın üçüncüsünü hem de e, aynı videoda değil de farklı video olarak e, Bed Wars gireriz iki kişi.
Ben neden bu adamı izliyorum? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam, bu adamlar nasıl bir şey? Abi tek şey. Alırsın sen be.
Artık beni izlesene.
Hayır. Adam izleyecek. Adam daha güzel.
Niye ben de
Aldı. Aldı. Öldürecek mi? Aha öldürdü be. Adam be. Bak bu adamlar bak. İlk chestlere hiç bakmıyorlar. Bak adam son yani böyle garip yerlerdekilerine bakıyorlar. Adam Ender Pearl'le iyi yerlere gidiyor. Ha bak bu adam inanılmaz zor oynuyor sana söylüyorum. O yüzden ben bunu izliyorum. Bu adam seni, bu adam birinci olacak sana söyleyeyim. M R Y U.
Aa, illa dikkatimi dağıtacaksın değil mi?
Ha bak bu adam yenecek.
Bu arada ben lobi diyorum çünkü sıkıntı oldu. Biz, sen niye giremedin oyuna?
Takım teknik sorunlar olmuş olabilir.
Ya Ertuğ. Gittim az önce ne oldu biliyor musun? İki blok sandım, zıpladım üç blok.
Ne diyor?
E çok güzel oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Siz de yorumlarda belirtin ya.
Evet. Şu an mükemmel pro oynadı.
İnanılmaz güzel oynamıyor muyuz? Evet, daha garip bir ses çıkartabilir misin Ertuğ? Ya çıkartma! Mecaz anlamda söyledim. Evet, görevlerimize bakalım bak. Bu görev tamamlanmış. Okula iki yüz elli hasar ver var. beş ateş topu kullanma.
Okla, okla, okla bir hasar ver. yirmi öldürme al.
Tam ben okula bir hasar.
Veremem.
yirmi öldürme al. Yani yirmi kişi öldürme demek.
Evet. Kill show demek. Her adamlar varsa sen git ortaya elli tane kill al. Anladım, anladım. Maviyim.
E o zaman ben de maviyim.
Sen sarısın. Şey nerede bu arada? Mağaranın içinde. Direkt al bak adam ne yapıyor biliyor musun? Hiç şu chestlere bakmıyor. Bak bir bana. Bak bana bak.
Ne var?
Bak hiç şurada chestlere bakmıyor. Sadece gidiyor bu tarafa bakıyor. Ender Pearl.
Adam değil.
Al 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 hepsini.
Tam direkt kart.
Set full. Abi çekiyor mu? Ben çekeyim.
Şey.
Dikkat et, orada boşluk var. Ama hop hop. Aa, hadi bakayım. Abi. Gel buraya. Görüşürüz. Abi çabuk sen.
Aşağı attım adamı.
Ama hadi bir şey yap. Ne var orada? Orada bir şey yok. Neden? Abi adam bize.
Gelsin.
Ya biz kişiyiz.
Ödünü.
Abi arbaleti var.
Benim de kar topum var. Gitti.
Abi gel gel gel. Savaş savaş saldır saldır saldır, öldür öldür.
Benim canım az.
Öldür öldür öldür. Öldür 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 öldür. Bu sene abi.
Bayağı.
Abi neden öldürdün?
Ya öldüm öldüm. Canım az da arbaletle bana.
E ben oraya duvar çektim. Neden gittim bana?
Evet, sen duvar çekene kadar zaten adam arbeletini almıyor eline. Sen zaten arbelet gördün de duvar çektin.
Evet. Normalde neden duvar çekeyim? Olamaz. Adam bize kılıç fırlatacak.
Aa, adamı adam eline arbelet alıyor, gösteriyor, senin duvar çekmeni bekliyor zaten ateş etmek için. Ama işte bana ateş etti ki canım azaldı. <laughs> Yani o zaman niye öldün diye kızıyorsun bana.
O senin sorunun. Ölmesin.
<laughs> Ya Ertuğ.
Yine aynı taktik. Bence sen adam çok güzel.
Tamam ben bak buradan zıplaya zıplaya atladığım zaman ölürüm.
Abi bak orta blok varsa direkt sen git, tamam mı? Direkt ortaya çık.
Var.
Hemen çek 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 çek. Hmm. Aa, burada da yay.
Blok yetmedi.
Aa, abi burada yay falan var. Gel al.
Blok yetmedi.
Burada yay falan var. Sana al. Git. Mağaranın içinde. Al çektim. Ama bir tane boşluk var. Dikkat et. Aha elmas valla. Oo iki tane hem elmas var hem elmas. Burada alev topu var. Burada.
Ertuğ yukarıdan adam geliyor.
Aha geldi.
Aha bir tanesini aşağı attım.
Birini biçerim. Biçerim. İşte adamım be. Abi yay var mı? Ok. Atayım mı?
Var.
Yoksa ben gider. Elmas kılıçımla. Kılıçımla.
Tuzakları kurayım mı? Dur. Burada. Gereksiz yere kuruyor. Ben ya sekiz tane bloğum var.
Milyon vardır.
O da verildiği için.
Her anda okuyacağım gibi size.
Bence de.
Ne kadar bu şey. Ben gittim demir kılıç aldım. Ne işime yarıyor?
Burada da çok Aşağı düştüm.
Ne? Ölme.
Ölmedim.
Oo, biri bana ha atmadı. Ne, neler aldı diyorsun.
Kömürde.
Anlık sadece zırhımı kötü.
Ertuğ şuradaki chest'i açsana.
Adam orada geliyor, bize geliyor, bize geçer.
Ertuğ dur bir tane.
Ben, ben şöyle kadın öldüreceğim.
Bekle, bir tane topum var. Boşalt.
Kendimi Bu nasıl atılıyor?
Aha aşağı düştü.
Alev, alev topu nasıl atılıyor?
Aşağı. Chest'e.
Hı?
Ya tıklıyor atıyor yani, ne yapayım?
Tamam tamam ben atarım, ben beceririm. Gideceğiz mi burada, biraz daha bekleyeceğiz mi?
Ama şuradaki adam.
A F K atma.
Turamadım.
Hadi ya tamam gel, bende de yay var. Ben şöyle
Tamam vurdum düştü.
olmuş. Aha abi yayla yayla.
Ender Pearl attı aşağımıza. Bir sürü şey kurdu. Arbaletle düşürdü Ertuğ.
Ben de ona alev topu atıyorum.
Tamam gel. Ertuğ dikkat et.
Bunlara değersem ne olur? Hareket edemiyorum. Aa.
Adam arbaletliyordur.
Alev topu attım ya. Abi ben ölüyorum ya.
Vurdum.
Abi öleceğim.
Düştü.
Tekrar yukarı çıktım. Ben de vuruyorum da be ölmedi ya.
Ve harbiden de ölmedi.
Abi ne kadar zor.
Yukarımızda adam var bu arada.
Hani.
Ya yok sen misin oğlum?
Dikkat et bak. Aha aşağı. Ne ben aşağı düşünce. Ben de alttan yaylayacağım. Ben de yaylayamıyorum ki.
Ben Ertuğ, Ertuğ aşağıda adam var.
Ah! Ya kafana takıldı. Onlar iki kişi geldi.
Ertuğ dalsana.
Abi ben de alsana, ne yapayım, ölmedim daha. Ben de öldüm. Ve ben öldüm. Hayır. Oğlum sen, bu adam senden neden daha hızlı? Ama sen koşmuyorsun.
Çünkü benim oyunum kastı. Ben öldüm mü ölmedim mi ben daha onu bilmiyorum.
Şu an öldüm. Hadi yeniden oynayalım.
Tamam. Arkadaşlar bu son maç olsun.
Olsun.
Gelecek bölümde eğer gelmesini istiyorsanız like atarsanız biz de gelecek bölümü çekeriz. Bu arada bu maçta iyi oynadık. Ben birkaç tane adamı düşürdüm aşağı ama kılıç yakın, ben kılıçlı yakında kötü değil.
Hı-hı. Baksana adam ne yapıyor? Gidiyor. Ge Oo abi. Üç tane kişi öldürmüşsün. Ve görevin tamamlandı.
Dedim. Dedim ya.
Görevin tamamlandı görevin.
Tamam Ertuğ.
Görevin tamamlandı dedin sen. Ee, hangisini aldın? Ben bunlara gidiyorum. Sen onlara git. Sonra hemen varsa hemen bak git ortaya bak. Orada adam olmadığı için, kırmızı adam olmadığı için hemen şuradaki chest'i alırız. İşte falan çıkarız, hallederiz, tamam mı? Maç başladı.
Nasıl adam yok? Kırmızı adam var ya.
Maç başladı, maç başladı, maç başladı.
Burada bir tane göğüslük var.
Abi çabuk çabuk alırız, tamam. Sorun yok. Al bunu, al bunu, hallederiz. Ne göğüslüğü? Aldım.
Bloğum yok.
Var.
Ben atladım.
Peki.
Chest'e gittim.
Ben de atladım. Ben de diğer chest'e gittim. O elmas. Ondan çok güzel.
Adamın yayı var, dikkat et.
Abi arbalet. Bunlar sende. Al. Alev topu sende.
Aa, aşağı düşmedi.
Abi
Ertuğ aşağı düşmedi dedim adam. Ama sen dinlemiyorsun ki beni. Yani yok yani.
ne ya? Ya o kadar değil zaten işte.
Ama sen çok ayrılıyorsun benden loot aşkına.
Ne ayrılıyorum? İki blok ötemdesin.
E Ertuğ adam aşağı düşmedi dedim.
Abi ben orada loot'tum. Adam aşağı düşmedi dedim. Arkamda döndün öldün sen.
Tamam. Sanat.
Ee, ne oldu? Lobiye döndü.
Evet. Son maç olsun dedim.
Maç kısa sürdü. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmedik.
Ya Ertuğ. Arkadaşlar bak şuradaki görevim tamamlandı. Şuradaki görevim tamamlandı. Bir de okula hasar ver görevim de tamamlandı maşallah.
Abi burada gemi düştü bu. Var mıydı?
Vardı. Arkadaşlar bakın burada ödüller var.
Ee, ne açtın? Ne?
Şu an bunu aç, aç, açacağım. Sonra bu gelecek. Tüccar on seviye gerekli. Sonra buradaki on beş seviye gerekli olan lobi aleti diye adlandırılan bir şey.
Yani sadece lobide kullanıyoruz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu bölümün daha yani bu bölümün devamının gelmesini istiyorsanız ve Bedwars oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar bunu da yorumlarda belirtin ve like atın. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.